Efsane Haber kanalından herkese merhaba, değerli dostlarım. Bugün sizler için KanÇiçekleri dizisinin yeni bölümünde yaşanacak olayları detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Ekran başına kilitlenmeye hazır olun çünkü bu bölümde gerilim, ihanet ve mücadele sınırları zorlayacak. Önceki analizlerimizde, Tarık'ın ne yaparsa yapsın Baran'ın aşiretin başına yeniden geçmesini engelleyemeyeceğini sizlerle paylaşmıştık. Tarık her yolu denese de Baran'ın kararlı duruşu karşısında çaresiz kalmış, aşiretin yeniden liderliğini almasını engelleyememişti. Şimdi ise Tarık ve Hacer'in Baran'a karşı daha da karanlık bir plan içinde olduğunu görüyoruz. Bu defa işler öyle bir noktaya varıyor ki Hacer, gözünü iyice karartarak Tarık'ın eline silah bile tutuşturuyor. Baran'ı sonsuza dek hayatlarından çıkarmak isteyen bu ikili, bambaşka bir oyun planı hazırlamış durumda. Acaba bu hain plan, Baran'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek mi? Bu noktada sizlere Baran Karabey'den bahsetmeden geçemeyeceğim. Baran, yalnızca cesaretiyle değil, keskin zekasıyla da Tarık ve Hacer'in her hamlesini fark eden, onların maskelerini bir bir düşüren bir karakter olarak öne çıkıyor. Bu bölümde Tarık ve Hacer'in her şeyden habersiz planlarını yürüttüğünü sanmaları oldukça heyecan verici. Ancak dikkatli gözlerden hiçbir şeyin kaçmayacağı gibi, Baran da onların gerçek yüzünü çok geçmeden ortaya çıkaracak. İnanıyoruz ki Tarık ve Hacer'in yüzleşmesi gereken o an geldiğinde Baran, onları konaktan kendi elleriyle kovmakta tereddüt etmeyecek. Bu arada sürpriz bir karakter olan İsmet de hikayeye yeniden dahil oluyor. İsmet, hapisten çıkıp konağa döndüğünde bambaşka bir kimlikle, kendisini Ceyda'nın yurt dışında yaşayan bir akrabası olarak tanıtacak. Sadece kısa bir tatil için buradayım ve kalacak bir yerim yok, diyecek. Tarık ise konağa yerleşmek isteyen İsmet'in varlığından oldukça rahatsız olacak. İsmet'in konağa gelişi, olayların seyrini nasıl değiştirecek? Acaba Tarık'ın İsmet'le ilgili gizli endişeleri mi var yoksa başka bir sır mı saklanıyor? Bu ziyaret, Tarık ve Hacer'in hain planlarını nasıl etkileyecek? Konağın içinde yeniden şekillenen bu olaylar zinciri, izleyicileri ekrana kilitleyecek gibi görünüyor. Tabii ki, tüm bu soruların cevaplarını öğrenmek için bir süre daha beklememiz gerekecek. Ancak sizden de yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce Tarık ve Hacer'in Baran'ı alt edebilme şansı var mı? Yoksa Baran tüm planlarını bozup aşiretin başındaki yerini sağlamlaştıracak mı? İsmet'in gelişiyle dengeler nasıl değişecek? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşarak bize katılmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumak bizim için her zamanki gibi büyük bir keyif. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, Efsane Haber kanalından hepinize sevgi dolu selamlar. Takipte kalın, hoşça kalın.